Evet arkadaşlar, Pijamaskeliler aldık Mete'ye. Üçünü de aldık. Şimdi Mete onlarla oyun oynayacak. Pijamaskelileri bize tanıtır mısın? Hangisi kedi çocuk acaba ya Meteciğim?
Oo!
Evet, kedi çocuk sesi çıkıyor mu acaba sesi? Evet arkadaşlar, sesi de çıkıyor. Bu ne?
Deko.
Gekko'nun da sesi çıkıyor arkadaşlar. Baykuş kız da geldi. Evet, üçü de geldi şu anda. Wow. Sen hangisini çok seviyorsun Meteciğim?
Evet, çocuğu Deko bir de Batista'sı seviyor.
Bunların bu karakterleri bize anlatır mısın? Bunlar ne yapıyorlar bunlar?
Hırsızlar yakıyor bu da bu da.
Hırsızları mı yakalıyorlar oğlum ya?
Evet.
Hırsızları en çok hangisi yakalıyor acaba?
Fatih çocuk bir de Deko bir de Batista'sı yakıyor.
Aa, öyle mi?
Evet.
Bence baykuş kız nasıl çalışıyor? Bir düğmesine bir basar mısın? Işıkları yanıyor mu?
Yanıyor.
Evet arkadaşlar. Bakalım, koy bir bakalım. Koy oraya, koy bir bakalım oğlum. Evet arkadaşlar. Evet, bu da çalıştı. Üçü de çalıştı şu anda. Arkadaşlar üçü de çalışıyor. Mete bunları yatarken yanına alıyor. Bunları çok seviyorsun değil mi Mete?
Evet, onları çok seviyorum.
Onlar da seni çok seviyorlar oğlum.
Evet.
Bunlar çizgi filmde ne yapıyorlar oğlum? Hırsızları mı yakalıyorlar?
Evet, ayı yanıyor, yakıyor, ayı geçirmek için yakıyor onlar.
Ha öyle mi?
Hırsızı yakıyor. Bir de ne can, ne tadı?
Romeo'yu mu yakalıyorlar?
En hızlı hangisi Mete?
Bir çocuk bir de Deko bir de Batista'sı.
Aa öyle mi? Bir sadece bir kedi çocuğu çalıştırır mısın? Bir görsün arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar hepsi çalıştı. Şu anda. Şu anda galiba hırsızları yakalamaya gidiyorlar. Hırsızları yakalamaya gitti. Kedi çocuk gitti arkadaşlar.
Sadece Deko aldı.
Gekko kaldı. Gekko, Gekko da gidiyor. Evet.
Batista'sı da dedi.
Şimdi baykuş kız gidiyor. Evet. Yakaladılar bence suçluları. Hırsızları yakaladılar mı oğlum?
Yakaladı onları bak.
Aa öyle mi?
Ben de onlar.
Kedi çocuk hoş geldin. Merhaba kedi çocuk.
Aklıma döndü, hırsızları besliyorsun.
Ya öyle mi?
Batista'da hırsızları besliyor.
Öyle mi?
Hırsızları boşaltsın.
He, kedi çocuk merhaba. Baykuş kız, kertenkele merhaba. İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Evet arkadaş.
Isıstığı boşalttı. Bakın diye ısıstı.
Hırsızlar yakaladılar mı?
Evet.
Aa, öyle mi?
Şurada araba geçti bakın.
Tamam. Tamam, oradan da arabalar geçiyor ama biz şu anda kedi çocuk, baykuş kız ve gekko ile oynuyoruz.
Biz, biz de sağdan da sağ, benim babam. Ben bak işte bak. Biz sağdan üstüne gidiyor, sağda da da yoldan gidiyor.
Tamam arkadaşlar, bir söyler misin beni takip etmeyi unutmayın. Bana abone olun de.
Ben sıçtırdım.
Evet. Hadi abone olmayı unutmayın arkadaşlar bize.
Ya bu beni bana konuşuruz baba.
Görüşürüz.
Bak çok hızlı dönüyor.
Arkadaş. Evet değil mi? Nasıl bay bay yapıyoruz ya, değil mi? Evet oğlum, aferin sana. Görüşürüz arkadaşlar.
Ama.
Yeni videolar gelmesi için bizleri beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.